yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu tiyatro gösterimi ve kentin her bir yanındaki konserlerle yaşıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun yirmi sekiz Ekim Çarşamba günü saat yirmide Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda sahneleyeceği Cumhuriyet Şöleni temsiliyle merkezdeki etkinliklerimizin başlangıcını yapıyoruz. Aynı gün saat on dokuzda Silifke'de Göksu Parkı'nda Hasan Şahinsoy ve Murat Dalkılıç, Toroslar'da Cumhuriyet Meydanı'nda Hasan Yeşilgöz ve Hüseyin Kağıt Mersinlilerle buluşacak. yirmi dokuz Ekim Perşembe günü ise Cumhuriyet Bayramı coşkusu şehrin dört farklı noktasında zirve yapacak. Saat on dokuzda başlayacak programlarda Mut'ta Çınaraltı Parkı'nda Grup Duvar ve Ankaralı Turgut, Anamur'da Cumhuriyet Meydanı'nda Batuhan Şaraplı ve Oğuz Yılmaz, Erdemli'de Devlet Bahçeli Meydanı'nda Doğa Yavuz Uydacı ve Oğuzhan Koç, Tarsus'ta Cumhuriyet Meydanı'nda Yazı Tura Bent ve Onur Akın, Yenişehir'de Özgecan Aslan Meydanı'nda Haluk Şaş, İskender Paydaş, Suat Suna ve Fatma Turgut Cumhuriyet coşkusunu Mersinlilerle paylaşacak. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız tüm kente yaydığımız coşkuyla doyasıya yaşansın, tüm Mersin'imizin bayramı kutlu olsun.